İnsanın kendisine yaptığı kötülüğü dokuz köy bir araya gelse yapamaz diye bir söz vardır ya Anadolu'da. Öyledir. İnsan en büyük kazığı kendisine atar. Diyorum ya, ağzını yakacağını bile bile o çayı çorbayı içer sıcak sıcak, ağzı yanacağını bile bile o yemeği yer. İşten atılacağını bile bile, sonunun hüsran olacağını bile bile o işe girer. Hatta kapısında yatar, o patronun ağız kokusunu çeker, pek çok şeye katlanır. Aldatacağını bile bile, aldatılacağını bile bile o kadınla, o adamla evlenir. En sonunda zaten başına bunlar geldiğinde oturur düşünür ki, bütün bunların sebebi kim? Bütün bunlar benim başıma neden geliyor? Ey Allah'ım, sen bunları bana niye hep bana veriyorsun? Benden başka kulun yok mu bunları verecek? Halbuki gerçek şudur. Sen kendi kendine kazığı atmışsındır.